Şimdi ben çocuğu ağladığı halde, hatta çocuğu rahatsız olduğu halde, abdestini alıp, namazını kılıp, ondan sonra o işiyle ilgilenen kadına, işini yetiştiremediği için eli ayağı birbirine karıştığı halde, vakit geldi namaz kılayım deyip, seccadesini serip namaz kılan iş adamına, <clears throat> yol inşaatında çalıştığı halde, <coughs> abdest alıp ya da orada su bulamadığı için hemen teyemmüm edip, şöyle güneşe bakıp kıble bu taraf deyip, namaza duran o yol işçisine, tarlanın kenarında oturup terini silmeye vakit bulmadan namaz geçmesin deyip, çimlerin üstünde namaz kılan çiftçiye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdeli haberini yansıtmak istiyorum. Ukbe bin Amir radıyallahu anh ashab-ı kiramdan diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu ki bir gün, Allah bir kayanın kenarında ezan okuyup namazını kılan çoban kuluna bakar. Çoban ezan vakti geldiğini anlamış, köyde uzak, oturmuş ezanını okumuş, namazını kılıyor. Allah o çobanı izler, sonra da meleklerine buyurur ki, görüyor musunuz? Kulumu görüyor musunuz? Kuluma bakın. Kayanın üstünde nasıl namaz kılıyor. Ben kulumun nereden korktuğunu biliyorum. O benim cehennemimden korkuyor. Ey melekler şahit olun, affettim kulumu. Yol kenarında, inşaat çakılları üstünde, çimento torbaları üstünde namaz kılan mümin kardeşim benim. Seni gören Allah'ı gör. Sen sadece namaz kılıp kabul et ya Rabbi demekle bitirmedin bu işi. Göklerde konu oldun sen, gündem oldun. Arafat'taki hacıları Allah meleklerine gösterdiği gibi seni de meleklerine gösterdi. Üstüne baksam ben çimento, kir, baz. Ya bununla seni bir düğün salonuna değil, devlet dairesine de sokmazlar. Üstün, başın çamur, inşaat, kurumuş beton parçaları, yağ, mazot, elin bütün mazot, seninle tokalaşılmaz bile senle. Ama Allah seni bir melek gibi öbür meleklere gösteriyor. Kuluma bakın ne yapıyor diyor.
Namazın mümine getirdiği düzey bu. Sen sadece öğlen namazını kılayım, geçmesin diye uğraşıyordun. Allah seni namazın ötesine taşıdı, cennete getirdi. Kardeşlerim, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan üzücü, mutlu edici, çift yönlü bir uyarı gelecek. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, melekler müminleri takip etmek için sürekli dolaşırlar. İki vardiye gezermiş melekler. Birinci vardiye sabah namazında görevini alır, takip eder mümini. İkinci vardiye de ikindi namazında gelir, takip eder mümini. Bunlar her gün çıkarlar, rapor verirler. İşte filan teşbih için söylüyorum. İstanbul Fatih'teki müminleri takip eden melekler. Sabah namazında gelmişlerdi, ikindi namazı vakti çıktılar. Allah sorar Celle Celaluhu, kullarımı nasıl buldunuz? Neredeydiler? Kimi nerede gördülerse onu söylerler. Yalan yok. Irkçılıkları yok. Edebiyattan anlamazlar üstelik. Büyük büyük laflar edip ya Allah diye bağırınca heyecanlanmazlar melekler. Bunlar insanı kışkırtan edebiyatlar. Melekler edebiyat bilmez. Dil de anlamazlar. Görürler. Yazarlar sadece. Kameraman gibidirler. La teşbih ve la temsil. Allah Azze ve Celle der ki, kullarım ne yapıyordu siz gittiğinizde? İşte heyecan burada başlıyor. Belki 30 senedir evde oturuyordu ya Rabbi filan diye verilmiş isimler olacak. Ya da 30 senedir o melekler her gittiğinde camideydi ya Rabbi diyecekler. Namazdaydı diyecekler. Günlük 2 kere kart basıyoruz biz bu hayata. Hani fabrikada kart basılıyor ya. Sabah ve ikindi namazları kart basma eylemidir.